Şimdi burası AFAD Mobil Koordinasyon Merkezi. Yani Türkçesini söyleyelim, itirazların kabul edildiği bir tır. Şu anda saat ona geliyor. Henüz burada çalışan memurlar gelmemiş. Sistem yok deniyor. Ve üç yüz kişiye sıra verilmiş. Halen gelenler sıra alıyor. Muhtemelen bu dört yüz beş yüz kişi olacak. Şu anda buyurun, millet ilgilenen yok. Tırın içi boş. Sistem yok diyorlar. Devlet ne yapmaya çalışıyor? Bu vatandaş, depremzade vatandaşlara ne yapmaya çalışıyor? Anlaşılır gibi değil. Buyurun. Milletin burnunu sıksan suyu çıkacak. Yani arka tarafları gösteremiyorum. Güneş var, güneş yansıma yapıyor. Çok kalabalık. Böyle bir sistem olamaz. Böyle bir şey olamaz. Allah bu milletin yar ve yardımcısı olsun. Sayın Valim çok güzel bir insan. Çok iyi bir insan. Sayın Valim diyor ki yıl sonuna kadar iki bin yirmi dörtte diyor e, bütün enkazlardan temizlenmiş olarak gireceğiz diyor. Yıkım bitecek diyor. Sayın Valimin unuttuğu bir şey var. Veya tersten okuyalım olayı. Sayın Valim Arsuz'da kalıyor. on milyonu arabaya biniyor sabah. Geliyor. Şehre yirmi kilometre mesafedeki AFAD'a geçiyor. Orada odası var. Şehrin içine girmiyor sanırım. Niye girmiyor? Girmediğini şuradan anladım. Burada iki bin yirmi dörde kadar enkaz kalkmayacak. Demirlerin temizlenip satılması bitecek diye düşünüyorum. Çünkü sadece ve sadece demir temizliyorlar. Bana bir tane yıkılmış yerin enkazının kaldırıldığını gösteren olursa vallahi billahi ziyafet çekeceğim. Ya ben körüm görmedim, iki tane gözlük takıyorum. Ya bu işte bir terslik var. Yani yalanın püsküllüsü bu ya. Ya neyi gö- göstermek istiyorum ama vallahi billahi utanıyorum şu anda. İnsanlar da yanlış anlar. Şu anda AFAD'ın tırı bakın şey yok. Memurlar gelmemiş henüz ya. Memurlar henüz girmemiş. Böyle bir kepazelik olur mu ya? Saat on, on. Allah'tan korkun ya. Siz nasıl bir mahluksunuz ki insanlara bu eziyeti halen çektiriyorsunuz. Kim annesini, babasını, çocuğunu, evini, yurdunu, hatıralarını kaybetmiş. Anılarını kaybetmiş. Dünyasını kaybetmiş. Sen bu insanlara halen şey çektiriyorsun ya, eziyet çektiriyorsun. Ne yapmaya çalışıyorsun arkadaşım? iki yüz yetmiş dokuz bin tane ev yıkılmış veya yıkılacak.
Bunun da içinde en az bir herhalde yani herhalde diyorum elli altmış bin tanesi de şu anda red gelmiş itiraz edecek. İtirazı kime edecek? Kurum hangisi? Yer göstermişsin sekiz on tane koca Hatay'a. Gidiyorsun sabah köründe gelirsin üç yüz dört yüz dört yüzüncü sırayı alıyorsun. Onda da buyurun. Buyurun sistem yok. Yok memurlar gelmemiş. Bakın. Bakın Allah rızası için bakın. Hiçbir işlem yapılmıyor şu anda. İnsanlar bağırışıp çağrışıyorlar ancak. Ya ne yapmaya çalışıyorsunuz arkadaş siz ya? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Bu devlet nerede ya? Bu vali nerede? Bu kaymakam nerede? Konuşunca suçlu oluyoruz. Ya suçluysam suçluyum kardeşim, gereğini yapın ya. Hiçbir işlem yok arkadaşlar. Bakın vallahi billahi hiçbir işlem yok. Rezillik ya. Şu hale bakar mısınız? Buyurun. Yok. Hiçbir işlem yok. Öyle bekliyor millet. Kepazelik. Başka bir şey değil. Ne yapıyorsun? Sağ ol. Rezilliğe bak ya, memur gelmemiş. Yok bilmem sistem yokmuş. Ben mi getireceğim sistemi?
Millete çekiyorlar.
Ne amaçları ne onu da belli değil. Şimdi <laughs> gayri ihtiyar. Ne bu?
E gel çek şu kalabalığa da medyayı çağır haydi bak.
Yok ne ya ne ne? Niye niye girmiyorsunuz içeri?
Girem yok ki.
Niye?
Devlet bu.
Sistem yokmuş, memur yokmuş.
Memur yok, sistem yok.
Bir de yaptıkları açıklama e, red geldi, e, eksik evraklardan dolayı red. Evrak ne olduğu bellisiz.
Güzel.
Bur abi nasıl oyalacılar milleti?
Bir de on beş gün izin verikler sadece.
Yeter.
Zaten iki günü geçti. Yarın cumartesi pazar da gelecek. Haydi Allah yarham. Millete konut yapmayacaklar, ev de vermeyecekler.
Gelecek hafta da cumartesi pazar var.
Açıklama yapın, e, sistem yok. Dünden beri bekliyoruz.
O arkadaş orada öyle bekliyor değil mi? Hiçbir işe yaramıyor.
Herhangi bir işlem yok, herhangi bir şey yok. İçeride oturuyorlar, orada sohbet ediyorlar, çay içiyorlar.
Ya tamam da o şey Özgür beraber. O adam memnun değil bir şey değil. Memur yokmuş.
Memur yok diyorlar ama içeride çay içiyorlar.
Bak memur yok diyor adam.
İçeride çay içiyorlar.
Bırak kardeşim, milleti oyalıyorlar.
Allah hayırlısı versin.
Amin.
Üzücü. Millet her şeyini kaybetmiş. Milletten şu dalga geçer gibi şu hareketlere bak. Üzücü bir durum.
O hanımefendi memur mu? Birazdan başvurularınızı alacağız diyor.
Memur yok. Bak içerideki konuşanlar hepsi memur. İçeride çay içiyorlar, kahve içiyorlar.
O, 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 o da memur. O bayan da memur.
Hepsi, hepsi memur.
E niye çalış? Saat on, on değil mi?
Dört beş kişi var.
Saat kaç?
Dokuz buçuk.
Ne dokuz buçuk ya?
Ona geliyor ya.
Saat ona geliyor.
Ya. Allah hayırlısını versin. Dur bakalım.
Müdürleriyle görüşecekmiş. Ne yapacaklarını söyleyecekmiş.
Müdürlerle görüşecek, ne yapacaklarını söyleyecek. Müdür bunlara bu talimatı, bu tırlar buraya gelirken vermemiş mi? Ne yapacaklarını bilmiyorlar mı? Devletin valisi, devletin kaymakamı. Kaymakam burada kalıyor, şurada. Ha şu şunların içinde kalıyor. Kalabalığı görmüyor mu şimdi buradan kaymakam bey?
Görüyor.
E görse gelsin, müdahale etsin.
İşine gelmiyor.
Ayıptır ya. Neyse bu iş uzar. Ben hele bir kapatayım şunu. Allah'ım ya Rabbi. Arkadaşlar kaymakamın kaldığı yer yirmi metre ileride. Bu kalabalığı görmeme ihtimali de hiç yok. Ama duyarsızlık böyle bir şey işte. Hadi Allah'a emanet olun şimdilik.